Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray puan kaybetti. Elbette ki hakem hatalarından bahsettik en son videomuzda ama bunların hiçbiri mazeret değil. Okan Buruk doğru olanı söyledi. Yani hakem hataları vardı. Abdülkadir Parmağan eline çarpan topta Galatasaray lehine penaltı verilmeliydi. Bunu savunuyorum ama bunlar gerekçe değil. Hakem hataları ya da eksikler dedi. Gerçekten eksikler ya da hakem hataları gerekçe olmamalı. Bundan sonra da Galatasaray'a karşı hakem hataları olacaktır. Çünkü bunların ben e, bir sistem çerçevesinde yapıldığı kanaatindeyim. Bunu net bir biçimde görüyorum. Yani bu son maçtaki hakem Zorbay Küçük daha önceki maçlarda da benzer hatalar yapmıştı. E, bu hataların art niyetli boyutlara ulaştığını Süper Lig'de e, fikrimi bu yönde olduğunu da zaten daha önce sizlerle paylaşmıştım. Ben e, bugün düzenlenecek basın toplantısında Erden Timur'un da benzer konulardan bahsedeceğini, bir sistematik hatar, hatalar zincirinin Galatasaray'a e, yönelik olarak yapıldığını söyleyeceğini düşünüyorum. E, çünkü e, bugün yapılacak toplantıda ayrıntılarıyla e, ne anlatılabileceğini üç aşağı beş yukarı kestirmek mümkün. E, ama buna rağmen Galatasaray mücadeleyi bırakmamalı. Çünkü Galatasaray dün hakem hatalarına rağmen kazanabileceği bir maç oynadı. Direkten dönen toplar bunlardan e, en önemlileriyle. İlk yarıda bu işi bitirebilirdi dedim ya size. İlk yarıda bitirebileceği, ilk yarıda işi bitirebileceği bir maç oynadı Galatasaray ama sonuca gidecek e, pozisyonları bulmasına rağmen bunları gole çeviremedi. Sonuca gitmek için gol atmalısınız. Skor e, ve gol oyunu e, futbol. Dolayısıyla e, bu gerekçeler e, elbette ki haklı olarak dile getiriliyor ama e, gerekçelerin arkasına sığınmadan, hiçbir mazeret gözet, gözetmeden, yani bahane bulmadan e, maçları kazanmak lazım. Bundan sonraki maçlarda da hakem hataları olacak ama buna dikkat çekmek elbette ki bir basın toplantısı yaparak e, son derece önemli. Sanırım Erden Timur hem e, bu sistematik hakem hatalarıyla ilgili fikrini kamuoyuyla paylaşacak ve e, sosyal medyada estirilen bir hava var. Erden Timur niye konuşmuyor? Galatasaray yönetimi niçin sessiz kalıyor? Galatasaray yönetimi paraları ödeyemedi. Futbolcular mutsuz, e, futbolcular arasında ikilik var vesaire gibi spekülasyonlara da sok, nokta koyabilecek e, net açıklamalar yapacağını düşünüyorum. Elbette ki transfer soruları da sorulacaktır. Uzun bir basın toplantısı olacak. Ben de Radyo Spor'da o saatlerde yayında olacağım ve e, bütün e, ayrıntılarıyla bu toplantıyı yayınlayacağız. Galatasaray bir orta saha transferi yapabilir mi? Berkan döndü biliyorsunuz. Berkan Kutlu'nun dönüşünü Galatasaray resmen duyurdu yönetim. E, Berkan bundan sonra Galatasaray'da forma giyecek sezonun geri kalan kısmında. Cenova'da istediği oranda forma şansı bulamamıştı. E, ama Berkan Galatasaray'da da on birde olabilecek bir futbolcu değil e, ama iyi bir alternatif olabilir. Çok koşar, mücadele eder, kadroyu zorlar, hamle oyuncusu olarak oynar. Belli bazı maçlarda belki Okan Buruk sıkıştığında onu oynatır. Yerli statüsünde olması da önemli. Peki Dubois geri döner mi? Ee, Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan'a bakacak olursanız Dubois geri dönmez. Onun e, sezon sonuna kadar kiralık sözleşmesini bitirene kadar Başakşehir'de kalmasını istiyor. Çünkü takımın en önemli parçalarından bir tanesi Dubois. Onun performansından çok memnun. Ama e, Başkan Dursun Özbek Galatasaray'da e, Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ ile bu konuyu konuşacağını söylemişti. Ben Okan Buruk'un Dubois'un geri dönmesine sıcak baktığını biliyorum. E, ama e, Başakşehir e, Başkanı e, buna evet der mi? Hatra binaen e, tamam madem öyle bir sözleşme yapmıştık ama olsun sözleşmeyi bozalım der mi? Ben e, deme ihtimalinin e, yüksek olmadığı kanaatindeyim. Çünkü o da teknik direktörüne danışacak. Teknik direktörünün zaten fikri belli. E, dolayısıyla Dubois'ı sezon sonuna kadar takımda tutmak isteyecekler. Benim fikrim bu yönde. E, yani e, daha önce Galatasaraylı olması, Galatasaray Genel Kurulu üyesi olması e, Göksel Gümüşdağ'ın bu noktada e, fikirlerini çok yumuşatacak bir e, etken olarak gözükmüyor. Zaten biliyorsunuz Galatasaray Genel Kurulu üyeliğinden de istifa etmişti Başakşehir'in başkanı olduğu için. <clears throat> Ayrıca Başakşehir'i her şeyin önünde tutuyor. Dolayısıyla ben o konuda çok umutlu değilim ama Dubois gelse iyi olur mu? Bence iyi olur. Dubois çünkü hem sol bek oynayabiliyor hem gerektiğinde sağ bek oynayabiliyor. Çok etkili ve oyun disiplinine son derece sadık bir futbolcu. E, kolay değil. Fransa milli takımının direkt oyuncularından bir tanesiydi zamanında Dubois. Hem de <clears throat> Fransa dünya şampiyonu olduğunda bunu başarabilmişti. Dolayısıyla Dubois'ın e, dönme ihtimal, dönmesini isterim ama dönme ihtimalinin yüksek olduğu kanaatinde değilim. Şimdi Galatasaray'ın orta saha için e, İngiltere'den bir oyuncuyu transfer edeceğinden bahsediliyor. İngiliz basında bu haberler çıktı. <clears throat> Premier Lig takımı Nottingham Forest'te e, forma giyen bir oyuncu Mangala. E, bu futbolcu Orel Mangala'dan bahsediyorum. <clears throat> e, bu futbolcu için Galatasaray'ın <clears throat> bir teklif yaptığı, Nottingham Forest'te e, resmi başvuruda bulunduğundan bahsediyor. Sky Sport İngiltere. E, bence önemli bir e, yayın organı ve E, genelde isabetli haberler yapıyorlar. Haberlerin e, Galatasaray'ın yanı sıra Juventus, Napoli'nin de bu futbolcunun peşinde olduğu iddia ediliyor. Nottingham Forest Orel Mangala'yı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu başında on üç milyon euro karşılığında Stuttgart'tan transfer etmişti. Çok istikrarlı bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Bu sezon Premier Lig'de on sekiz maça çıkıp bin dört yüz dokuz dakika süre aldı. Bir tane de golü var. Belçikalı e, biliyorsunuz ama e, Afrika kökenli. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var kulübüyle. Böyle bir futbolcu çok çalışan, e, e, orta sahada sert diyebileceğimiz hem rakibe hem de e, topa sert diyebileceğimiz bir oyuncuyla Galatasaray'ın çalışması benim tercihimdir. Gerçekten Galatasaray bu futbolcu için bir teklifte bulunduğumu bilmiyorum ama eğer transfer olursa bence iyi bir oyuncu. İstatistiklerinde iyi olduğunu görüyorum buradan. E, Sacha Boey ile ilgili çok sayıda haber çıkıyor. Paris Saint-Germain'den sonra Bayern Münih'in de ona talip olduğundan bahsediyor. E, Sacha Boey evvel elbette ki büyük takımların gözlemlediği, İspanyol takımları, İspanya'daki büyük takımlar da dahil büyük takımların gözlemlediği bir oyuncu ama bu dönem içerisinde Galatasaray'a e, bir yirmi milyon, yirmi beş milyon civarında teklif gelmez. Yaz döneminde gelir mi? E, bu rakamlara yaklaşan takımlar olur ama peşin ödeme yapacaklarını sanmıyorum. Çünkü defans oyuncuları için çok büyük paralar ödenmiyor. Ama Sacha Boey Avrupa'nın en atletik e, sağ Bir tanesi ve bence hak ediyor. Bence pazar değeri yirmi beş milyon euro ile değerlendirilebilir e, ve e, bu paraları e, bu paraya yakın paraları bulması durumunda Galatasaray, ki bunun büyük bir çoğunluğunun peşin ödenmesi durumunda Galatasaray yaz döneminde e, bu gelecek transfer tekliflerini muhakkak e, kabul edecektir. E, ama bu dönem içerisinde zaten bu paraların ödenmesi mümkün değil. Üstelik Galatasaray'ın da Sacha Boey'a şiddetle ihtiyacı var. İşte dün Ali Turap oynadı. Maalesef Ali Turap e, bulduğu şansı iyi değerlendiremedi. İlk maçı tedirginlik olabilir. E, yani kolay değil, baskı altında oynuyor vesaire. Bunları da hesaba katıyorum ama çok e, kolay e, top yapabileceği pozisyonlarda da e, doğru düzgün e, top yapamadı. Çok tutarlı hareketlerde bulunamadı. İşte rakibin üstüne üstünden atıp arkasından geçmeye çalışıyor vesaire vesaire. E, çok ağır kalıyor, dalıyor oyun içerisinde. Dolayısıyla şu an itibariyle Galatasaray'ın on birinde oynayabilecek bir futbolcu görüntüsünde değil. E, Kaan Ayhan yarın bir gün bir daha sakatlandığında, Sacha Boey'un cezası olduğunda sağ bekte e, sağlam bir oyuncuya ihtiyacı var Galatasaray'ın. E, dolayısıyla <clears throat> Ali Turap için henüz çok erken, daha çok yol kat etmesi lazım. on bir oyuncusu olamaz şu an itibariyle. Çok erken ve çok deneyim kazanması lazım. Çok geliştirmesi lazım kendisini. O bakımdan ben Sacha Boey'un varlığının Galatasaray adına çok büyük bir önem arz ettiğini ve Sacha Boey'dan kesinlikle sezon sonuna kadar vazgeçmeyeceğini biliyorum Galatasaray'ın. Ama e, bundan sonraki aşamada, yani e, e, yaz döneminde gelebilecek transfer tekliflerini elbette ki Galatasaray değerlendirecektir. Şimdi Ali Önen'den bir mesaj var. Selamlar, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Ali. E, iyi çalışmalar. Nihat Tokmak hükümet de işin içinde diyor bu hakem hatalarıyla ilgili olarak. E, Anar Eleskero iyi yayınlar abi demiş. Mahir Üner'in bir mesajı var. Özgür Bey selamlar. Bir an önce önlem almamız gerekiyor. Takımda kolej havasına tekrar gelmeli. Icardi Meksika'da tatili yapıyor. Ayıp e, artık takım içi huzursuzluğa sebep oluyor. Ne düşünüyorsunuz demiş. Ben de çok yadırgıyorum gerçekten. Yani e, burada oturup rehabilitasyonunu tamamlaması gerekirken işte daha iyi hissetmesi için e, burada e, çalışmalar yapması gerekirken e, izin alıyor, gidiyor. Ama işte e, demek ki de Okan, demek ki Okan Buruk bunu e, uygun buluyor ya da teknik heyet ya da futboldan sorumlu yöneticiler ki izin veriyorlar ve o da gidiyor. Ama yanlış, doğru söylüyorsunuz. Ali Önen, Okan Buruk en az beş hakem kadar sorumlu. Halil de e, Halil de e, ısrar, Kerem de ısrar. Halil şut atamıyor. Baran daha etkili oldu beş dakikada diyor. Dünkü videomda söylediğim gibi Baran da etkiliydi. Eyüp Aydın'ın da bu takımda direkt oynaması lazım. Orta sahada bence Kerem Demirbay'dan da Ndombele'den de e, çok daha fazla iş yapar. E, Eyüp Aydın, Eyüp Aydın'ın muhakkak değerlendirilmesi lazım. Ayağına hakim, çok soğukkanlı bir oyuncu. Sanki daha önce de oynuyormuş gibi oynadı, çıktı ve e, son dakikalarda işte onun girmesiyle, e, Baran'ın girmesiyle Galatasaray hücumda daha aktif bir takım haline geldi. En azından yüklendi Sivasspor kalesine. Adamlar Krunić'i transfer ediyor. Biz Berkan Kutlu'yu geri geldi diyoruz. Yönetim çok saldı demiş Ferhat Ayten. E, Mahir Üner, Özgür Bey bir an önce transfer yapılmalı. Bence fark çok açılmadan sistemi kurmalıyız. Bariz bir oyun temposu eksiğimiz var. Siz de dün Icardi için rahatsızlığınızı dile getirdiniz demiş.
E, Ancient Leon geçen sene kısa sürede bu kadar iyi takım kuran yönetim akıl tutulması yaşayıp o takımı adeta dağıtması ve bu hakem hataları hakkında konuşmaması bana çok masum gelmiyor demiş. Bugün işte Erden Timur konuşacak, bakalım ne söyleyecek. on sekiz yaşında stoper oynatan, elle kolla topa dokunup penaltı yaptırma çabasına giren futbolcular gibi bir motivasyonları var veya daha büyük yerlerden bir emir geldi, bu saatten sonra ne konuşacak diyor. İşte dünden beri konuşulan da bu. Yani siyasetin Süper Lig'deki şampiyonluk yarışına da doğrudan müdahale olduğu şeklindeki iddialar. Mustafa Özkan, hayırlı yayınlar Özgür Bey demiş. Çok teşekkür ederim, eksik olmayın. Sky Sport'un haberi doğru Özgür Bey. Oyuncunun kalitesi çok iyi, koşan ve maç başı e, kilometresi yüksek olan bir oyuncu. Mangala'dan bahsediyor Mahir Bey. Umarım böyle bir oyuncu transfer edilebilir. E, ben de istatistiklerin çok iyi düzeyde olduğunu düşünüyorum. Turgay Önel, selam kardeşim, şu kör gözün parmağına hakem hatalarını gördükçe elli yıllık seyirci tecrübem bana bu lig çoktan dizayn edilmiş intiba bırakıyor. Umarım yanılıyorumdur. Hakem hataları bundan sonra da olacak Turgay Bey. <clears throat> Bunlar adım gibi eminim. Ama Galatasaray'ın bu hakem hatalarında geçen oyunu ortaya koyması lazım. Dün mesela ilk yarıda kaçırılan pozisyonlar değerlendirilseydi Galatasaray en azından farkı ikiye çıkartsaydı sonuç itibariyle yine galip, hakem hatalarına rağmen galip gelmiş olunacaktı. Dün bir futbolcu var, Gerson Rodriguez diye, sonradan oyuna girdi Sivasspor'da. Gerson Rodriguez adam yaralamaya yönelik futbol oynuyor. Yani Ndombele'ye öyle bir müdahalede bulundu ki ona müdahale edilemez. Yani Ndombele'nin belini çıkartabilirdi. Futbol hayatını bitirebilirdi. Arkasından tuttu, uçarak Kazımcan'ın üstüne atladı ve dirsek vurdu. <clears throat> Buna devam diyor. Yani hakem buna devam diyor ve kontradan Galatasaray gol yiyebilir. E, bu pozisyon sonrasında gelişen kontradan ilk pozisyonda Ndombele'ye yaptığı hareketten sonra sadece faul verdi. E, <clears throat> oraya gitmekle yetindi. Oysa doğrudan kırmızı kart çıkartması lazımdı. Çok enteresan e, kararlara imza attı bu hakem. E, ama bundan sonra da hakem hataları devam edecek. Bunu çok net görüyorum. E, fakat e, mesele hakem hatalarının olup olmayacağı ile ilgili tahmin yürütme meselesi değil. Mesele Galatasaray'ın ne verdiği. Önemli olan Galatasaray'ın sahada yaptıkları, sonuca gidip gitmediği. E, bence Galatasaray'ın e, bundan sonra bulduğu pozisyonları değerlendirip değerlendiremediği sonucu belirleyecek. Yoksa Fenerbahçe'nin ne oynadığı belli. Fenerbahçe yarın bir gün e, Gaziantep deplasmanında puan kaybedebilir. Yani başka bir Anadolu takımıyla oynadığı maçta da puan kaybedebilir. Derbilerde de puan kaybedebilir. Ben Fenerbahçe'nin böyle ilabet <clears throat> puan kaybetmeden gideceğini hiç sanmıyorum. E, çünkü Fenerbahçe'nin oyunu da puan kaybetmeye çok açık bir oyun. Hele şu Avrupa'daki rakipleri belli olduktan sonra Olympiakos, Ajax, Eintracht Frankfurt gibi takımlar gelecek Konferans Ligi'nde <clears throat> Fenerbahçe'ye rakip olarak. Dolayısıyla işleri zor. E, o kadar kolay değil. E, dolayısıyla ben e, puan kaybetmek konusunda her takımın e, puan kaybedebileceği e, son derece sürpriz sonuçlara açık bir lig bekliyorum. Ayrı mesele ama e, bundan sonraki aşamada e, ama Galatasaray'ın ne oynadığı önemli. Önemli olan Galatasaray. Galatasaray'ın ne oynayacağı bence ligin sonucunu belirleyecek.
E, penaltı verilmeyip hakem tarafından doğranan Galatasaray'la Bülent Uygun penaltımsı diyerek dalga geçmiş. Birileri de ona şikemsi cezaevimsi dese nasıl olurdu diyor Taha Eren. Ben de bu tavrını hiç hoş bulmuyorum Bülent Uygun'un. Alemin kralı bin dokuz yüz beş Cenova'da forma bulamayan bizde alternatif bile olamaz. Koşması kıstas olmamalı, e, yerli statüsü olmamalı diyor. <clears throat> İsmail Akar, Okan ne oyna ne futbolculara ne de kulübe hakim olan e, bu takımın hocası değil. İki senedir söylüyorum, şampiyon olduktan sonra bir tane lig maçını rahat seyrettiğimiz yok demiş. Öner Gökçe, ee, Özgür'ü iyi yayınlar, hoş geldin. Şu anda yoldayım, İstanbul'dan İskenderun'a gidiyorum. Yolda seni izliyorum. Sadece yayınlar demek için, iyi yayınlar demek için yazdım demiş. Dikkatli olun, iyi yolculuklar dilerim. Öner Gökçe eksik olmasın. Çok sıkı takipçimiz. Tahiren e, karamsarlığa gerek yok Özgür Bey. Son maç Sami Yen'de kazanırsak yine şampiyonuz diyor. Doğru söylüyorsunuz ama ben o maça kadar daha çok puan kayıpları olacağını düşünüyorum. Nihat Solak hemşerim selamun aleyküm, iyi yayınlar. Okan Hoca'yı yapmadığı değişiklikler yiyecek. Biz transferde neyi bekliyor? Aksayan yerler belli değil mi? Bugün imza atılmalıydı diyor. Aleyküm selam. Nihat, doğru söylüyorsun. Ee, Özgür abi selamlar, iyi yayınlar demiş Serhat Alhas. E, muhtemelen on biri verebilir misin? Geç geldim, biraz konuşuldu mu bilmiyorum demiş. Yani e, bundan sonraki maç, yani Kayserispor maçının on bir için konuşmak henüz erken. İşte ağrıları geçti. E, ben bence e, Sacha Boey oynayacak Kayserispor maçında. E, yani Kaan Ayhan yeni takıma dönebilir. E, yine e, stoperlerden e, Sanchez'in hiçbir sorunu kalmamıştı bence. O da istenildiğinde oynayabilir. Abi iyi yayınlar Erden Timur. Bugün e, yine sevgili dili vasat ve zayıf konuşacak ve konuşmak için konuşacak. Koskoca nafile Fener'e bu omurgası Anadolu takımları oynamaz abi. Trabzon oynar demiş Ufuk Özkan bin dokuz yüz beş. E, ben e, yani takımlarda düşüş olacağını, Fenerbahçe'de de puan kayıplarının olacağını biliyorum. Doğru söylüyorsunuz. Bir gerçek var. Anadolu takımlarıyla büyük takımlar arasındaki fark e, bundan önceki sezonlara göre daha da fazla. Ama e, ben buna rağmen Fenerbahçe'nin oyun yapısı gereği puan kaybedebileceğini düşünüyorum. Ali Önen lütfen beğeni yapalım demiş. Eksik olma. Zafer Salman abi seni seviyorum, iyi yayınlar. Babanın ellerinden öperim demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olma Zafer. Ee, eksik olma Nihat Solak bir süper sticker göndermiş. Eksik olma Nihat. Çok teşekkür ederim süper sticker'dan dolayı. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı cumalar dilerim. Geçmiş kandilinizi kutlarım bir kez daha. İyi bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Hafta sonunda yayınlarım devam edecek. Beğeni yaparsanız e, ve destek olursanız yayınlarıma çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Bir kez daha Nihat Solak'a teşekkür ederim süper sticker'ından dolayı. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.